Ne vardı?
Eve bakacağız. Çekilin.
Buyurun. Şu kapı aralıklarının ölçüsünü alın. Şu duvarın ölçüsünü alın. Kolonlara da bakın. Şuna bakın. Şunun tam ölçüsünü alın. Şu karşı duvara da bir bakın. Şuradan şuraya kadar.
Ali, karışma oğlum sen. Hadi yapma böyle.
Ya ne demek karışma teyze ya?
Gel bir de benim sözümü dinle be oğlum. Gel ne olur işi uzatma gel. Ne olur hadi.
Şimdi şu ara duvarları elbette ki yıkacağız. Evin planına baktım da ben...
Sen nereye basıyorsun o pis çamurlu ayakkabılarınla be? Eve girmenin de bir adabı var.
Hey!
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 Çık buradan.
Hey!
Hey!
Ağır mı burası kardeşim ya? Ya kafana göre ikidir dalıyorsun eve.
Tamam.
İnsan yaşıyor bu evde, insan. Her yeri çamur yaptın, şu hale bak. Hiçbir şey umurunuzda değil mi ya? Vicdanınız yok mu sizin ya?
Lafını bil de konuş. Kimsin sen? Altı üstü bir bekçi. Konuşmasını duyan da evin sahibi zannedecek. Buyurun Sabih Bey.
Ali bak, kızlara yardımcı olmak istiyorsan senin yerin burası. Sami ile Hulusi ile istersen kavga et. Ne olur. Toplar eşyanı gidersin bu evden. Aç değilsin, açıkta değilsin. Kapı gibi ailen var. Müdana mı edeceksin bunlara?
Ne diyeceğim ya?
Ama sen de gidersen bir başıma ben bu kızlara nasıl kol kanat gererim oğlum? Aklım çalışır mı senin gibi? Zaten anaları yok, babaları yok.
Ne demek babaları yok? Teyze?
Aynı gün içinde hem analarını hem babalarını kaybetti yavrucaklar.
Peki Elif neden söylemedi bunu bana?
Bilmem. Deki gururundan, deki kendi de kabul etmediğinden. Anladın mı kuzum benim? Sen lazımsın onlara.
Kime diyorum ya? Çıkın gidin evimizden.
Teyze ben burada bir dakika daha kalamam, kusura bakma.
Ali ne olur dur.
Geçemezsiniz efendim, geçemezsiniz. Kime diyorum ya? Gücünüz bize mi yetiyor? Çıkın gidin evimizden. Cansu'yu da alın, içeri gidin hadi. Çık dedim.
Hop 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 beyler, hop hop hop.
Ah.
Beyler sahipsiz mi sandınız siz bu insanları?
Sen dur Ali. Ben şimdi onun ağzının payını veririm.
Ama olmuyor Sami Bey. Biz bu şartlarda burada çalışamayız böyle hırgür. Aa!
Birinin zoruna bak ya. Ben çıkarıyorum sanki örgürü. Çıkın gidin kardeşim.
Bakın beyler, her şeyin bir usulü adabı var. Böyle eşkıya gibi dalınmaz ki eve.
Yeter be! Çık dışarı sen Ali.
Bakın Sami Bey.
Çık dedim Ali. Yerini haddini bil.
Ben haddimi bilirim Sami Bey.
Al şu yeğenini yoksa çok kötü olur Bade.
Hulusi Bey biliyor mu yaptıklarınızı? Sami Bey onaylıyor mu?
Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın? Tek bir lafla kendini kapının önünde bulursun, haberin olsun.
Sizin bildiğiniz tek şey bu zaten. İnsanları yerinden yurdundan etmek. Ama siz piyondan başka bir şey değilsiniz aslında. Her şey o huysuzun başının altından çıkıyor değil mi? Kendisi nerede? Karşımıza çıkacak cesareti yok mu? O anca evinde saklanmayı bilsin.
Her şeyin usulü adabı var. Sen kiminle kardeşim diye konuşuyorsun? Sen kimsin?
Asıl sen kimsin?
Armi! Sen en büyüklerisin, gözünü seveyim. Öfkeyle kalkan zararla oturur, ne olur Armi.
Atasözleri için vaktim yok Bade teyze. Ya bırak seni de kırmayayım.
Kızım dur. Kızım dur.
Nedir bizimle alıp veremediğin ha? Biz ne yaptık sana? İnsan bu kadar acımasız, bu kadar vicdansız, bu kadar zorba, bu kadar saygısız, bu kadar olabilir mi ya? Hiç mi vicdanın yok senin?
Kızım dur tamam. Hulusi Bey sen onun kusuruna bakma. O daha çocuk.
Bırak Bade teyze ya. Paramız olmayabilir ama insanız, anladın mı? Sen nesin? Kimsin de bizi bu kadar küçümseyebiliyorsun ha? Hiç olmazsa adamların eve insan gibi girse olmuyor mu?
Bade!
Bade teyze bırak ya.
Armi ne olur tamam.
Nasıl oluyormuş Hulusi Bey? Kapı bile çalınmadan öyle ayakkabılarla eve girmek nasıl oluyormuş ha?
Armi yeter.
Nasıl oluyormuş? Nasıl oluyormuş? Ya bıraksaydın da lafımı bitirseydim ya. Her kelimesini hak etti o huysuz.
Şşş, kurban olurum sus. Azıcık hatırım varsa sus. Sus da evine git. Daha kötü şeyler yapmasınlar Armağan. Hiç değilse kızları düşün ha güzelim. İşi daha yokuşa sürme. Hadi benim güzel kızım. Hadi benim güzel kızım.
Ah! Ah! Ah!
Şşş.
Ya aç baba aç, ne olur aç ya.
Beni iyi dinle. Bu yaptıklarının yanına kalacağını düşünüyorsan yanılıyorsun. Her kelimeni fitil fitil getireceğim senin burnundan. Duydun mu beni?
Duydum Sami Bey.
Karnını doyurduğu yere ihanet edenin sonu hiç iyi değildir.
Sami Bey, ben besleme değilim. Hulusi Bey'in evinde kalıyorum diye de düşündüklerimi söylemekten geri duracak değilim.
Şuna bak, hala konuşuyor. Görüyorsunuz. Merhametten maraz doğuyor işte Sabih Bey. Siz kusura bakmayın ne olur. Buyurun eve geçelim, ayrıntıları orada konuşuruz.
Azmi Usta siz bekleyin beni biraz, geliyorum.
Abi sen nasıl şımartmışsın bu üç kuruşluk insanları böyle? Ben hayatımda böyle terbiyesiz kızlar görmedim. Gözümün önünde saldırdılar adamlara ya. Ah, size de mahcup olduk.
Neyse. O zaman ben şimdi müsaadenizi isteyeyim. Siz de evde müsait olunca tekrar toplanalım.
Tabii tabii. Söz veriyorum bu talihsiz olay bir daha tekrarlanmayacak.
Hı hı.
O Ali'yi görseydin abi. Kim olduğuna bakmadan karşıma geçip bir diklenmesi vardı ki... Şeytan dedi al başını kopar oracıkta. Gönder gitsin abi. Terbiyesiz herif. Bu dünyada ayaklar baş oldu muydu kıyamet koptu demektir zaten.
Ben senin kadar patırtıcı adam görmedim Sami. Söylediğin işin değerinde davran. Çolukla çocukla muhatap olup benim üç kuruşluk huzurumu da bozma. İşini gücünü nasıl hallediyorsan hallet ama benim evimde bana akıl öğretmeye kalkma. Anladın mı beni?
Ali? Bir sorun yok değil mi?
Yok. Yok, öylesine aradım.
Ali bak doğru söyle, sesin hiç iyi gelmiyor.
Elif, mimarlar geldi yine. Burası pek parlak değil.
Nasıl değil? Bizdeler mi? Kızlar nasıl?
Yok, adamlar gitti. Kızlar da iyi, korkma. Ya arasam mı aramasam mı bilemedim ama.
Yok yok, haber vereceksin tabii. Şimdi benlik bir şey yok değil mi? Geleyim mi? Tamam. Akşam konuşuruz o zaman. Tamam.
Abla, babama bir türlü ulaşamıyorum.
Bu konuyu konuştuk ya Yeliz. Oralarda her zaman telefon çekmiyor işte.
Bu öyle bir şey değil abla. Kesin başka bir şey var.
Saçmalama Yeliz ya. Bunca derdimizin arasında bir de seninle uğraşmayalım şimdi.
Ama babam bizi bu kadar habersiz bırakmazdı. Ne yapar eder muhakkak arardı. Ben şirketi arayacağım. Belki onlar bir şey biliyordur.
Yok, onlar da bir şey bilmiyorlar.
Sen nereden biliyorsun?
Geçen gün Elif'le aradık. Haber alır almaz bize ulaşacaklarmış.
Bize neden söylemediniz?
Sorgu memurlarını geçsin ama Yeliz. Aklımdan çıkmış demek ki. Görmüyor musun her gün nelerle uğraşıyoruz ya?
Babam bundan sonra uzaklara gitmez değil mi abla? Hep bizim yanımızda kalır.
Gitmez tabii. Gitmek istese de izin vermeyiz.
Huysuza iyice bir dersini verdin mi abla? Bir daha evimize giremeyecekler değil mi?
Karşımda nasıl ezildi büzüldü görmen lazımdı. Beni bilirsin. Damarıma basmayacaksın benim. Damarıma bastın mı yandın. Aklını alırım adamın.
<laughs> Senden korkulur, alırsın valla.
Hadi.